Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda çok tatlı ve çok sevdiğim bir kardeşim Ceren Yılmaz var. Bir rekortmen var arkadaşlar. Ne haber Ceren?
Teşekkür ederim. İyiyim Fırat abicim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ceren dedi ki abi dedi ben dedi bugün dedi İstanbul'dayım, senin ocağına incir ağacı dikmek istiyorum dedi. Gel dedi kapışalım dedi. Biz de ne yapacağız? McDonald's'ta paket servise gideceğiz arkadaşlar. Menüdeki bütün hamburgerleri.
Bütün.
McDonald's'taki her şeyi yiyoruz o zaman.
Her şeyi. Her şeyi yiyoruz.
Abo.
<laughs>
Arkadaşlar onun için Ceren'in kanalına bir abone olun ilk önce. Sonra bu videoyu izleyip beğenin. Yorum yapın ki masrafları çıkartmamız lazım kanka.
Ee, canım nasıl McDonald's çekiyor ne zamandır? Nasıl çekiyor Fırat abi anlatamam yani.
Mutluluğa bakar mısın ya?
Evet. <laughs> Bayağı mutlu.
Antalya'dan yıkım ekibi olarak geldi. O zaman vakit kaybetmeden arkadaşlar hemen geçiyoruz. Siparişlerimizi alıp geliyoruz ve arabada yiyeceğiz.
Evet, arabada yiyoruz.
Arabada yiyeceğiz. Haydi bakalım. Merhabalar. Tekli hamburgerlerden istiyorum. Et ve tavuk. Hepsinden sadece ama tekli istiyorum.
Tek, tek, tek hamburger, tek McRoyal, tek quarter, tek Big Mac.
Aynen öyle. Sence ne kadar? Bence bin lira veririz.
<laughs> Yok ya, üç yüz lira falan bence.
Bence bin lira.
Ya bin lira çok dedin Fırat abi.
Ben üç yüz lira.
Bin lira mümkün değil. Bin liraysa sür sür gidelim. Sür sür bin liraysa.
Kartla mı ödemek?
Aha, ne kadar?
dört yüz seksen dokuz.
dört yüz seksen dokuz.
Hayır ama hayır, sen bin demiştin, ben daha çok yaklaşmış oluyorum.
dört yüz seksen dokuz lira verdik arkadaşlar. Menü almadık. Kesmesin bize. Direkt hamburger. Kaç kalem olduğunu falan göstereyim. Şöyle dört yüz seksen dokuz lirayı da bir göstereyim. on dokuz mu yirmi mi? on dokuz mu? Tamam. Arkadaşlar on dokuz tane dediler. Bakacağız kaç tane var. Sayacağız fişi de. Şimdi o zaman yemeğe doğru geçelim ha.
Geçelim ama üç tane de sandviç var dediler. Sandviç de var yani.
Ve şimdi yeme zamanı.
Oh, en sevdiğim bölüm arkadaşlar, acıktım da bayağı.
Elime ne gelirse. Kabul mü?
<laughs> Kabul. Ama ben milli burgeri çok merak ediyorum.
Ben hangisi milli burger nerede bilmiyorum.
Ya şu, bu olmadı kesin ama tamam, ben bunu alacağım. <laughs>
Bu ne Allah için büküp vermişler. Bu ne?
Sandviç işte bu. Sandviç bu.
Bu mu?
Evet. Tamam Fırat abi, ben başlamak isterim. Müsaaden var mı?
Ben de.
<laughs>
Hmm. O da mı tavuk?
Soğuk.
Hmm. Ama
Bilerek mi küçük seçtin acaba? Adet olarak fazla yiyebilmek için.
elime attım ve bu geldi. Şu an iki tane kamerada kayıtta. Elime attım ve bu geldi. Vallahi hangisinde ne var? Nereden bileyim Ceren, beraber aldık abicim ya. Hmm. Yeni rekor deneme var mı planda?
Hı hı. Hep var. yüz elli tane turşu çikolata eriteceğim. Çikolata şelalesi yapacağım mesela. yüz elli tane.
Ciddi misin?
Harika olacak. Evet, evet ben bitirdim bunu. Geçsek geçmek istiyorum.
Yedin mi?
Hı.
Benimki daha küçüktü. Hızlanmışsın da ha Ceren. Bir şey diyeceğim, hızlandın da değil mi?
Tabii hızlı, evet.
O ne, milli burger mi?
Hızlandım ben. Hayır, bu milli burger değil. Allah'ım arkadaşlar.
Tavuk yeme başka ye. Dur şuralarda değişik şeyler.
Yiye yiye milli burgere gideceğim.
Al al. Burada başka şeyler var. Hani istediğini al oradan.
Bunu alacağım.
Korkuyorum bir gün insan yiyeceksin diye yani. Hani Fırat abi kolumla ne güzel görünüyor falan deyip böyle bir anladın mı? Abi hani sen kilo verme böyle güzel görünüyor deyip laps diye gömeceksin diye düşünüyorum. Şu an favorini alalım. Fırat Başkan mı? Ceren Başkan mı?
Ya şimdi fa- yani favorileri sensindir tabii ki. Ama
Tövbe. Vallahi şu an seni destekliyordur hepsi.
<laughs>
Vallahi öyle. Yalan mı? Yalan mı? Bence şu an Ceren'i destekliyorsunuz.
kaybetmeyi sevmeyenlerin uğrak noktasıyız arkadaşlar. <laughs>
Ceren ortamı Kurtlar Vadisi'ne çevirdi. Ortam Kurtlar Vadisi oldu. Kaybetmeyiz. Ben Ceren bir de çok tatlı bir erkek arkadaşı var, Ali. Ali'ye şey demiştim. Ya dedim iki sevgili akşam dışarıya çıktığınızda yemek yediğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Yani abi yani çünkü hani sonu yok ya. Nasıl olur? Falan diye Ceren de kıyamıyorum, kendimi kontrol ediyorum dedi. Araba şu an McDonald's. Araba şu an McDonald's kokuyor. Şöyle göstereyim, bu cheeseburger mi?
Burger yine küçücük falan.
Yok, cheeseburger değil abi bu. Barbekülü marbekülü bir şey bu. Çıtır soğan falan var, ilk defa yiyeceğim. Vallahi kendi seçiyor, hep double'lardan gidiyorum diyor ya.
Bunu böyle biraz elime yokluyorum. Ağırcı olanı alıyorum.
Biz Ceren'le işte kısa zamanda hani İstanbul'a geldi. Abi bir şeyler çekelim mi ne çekelim diye düşünürken yemek videosu oldu aşikar. Zaten herhangi bir yarışmaya da challenge çekseydim normal, muhtemelen izleyiciler bize dalga geçerdi.
Hı hı.
Düşünüyorum şunu mu yapsak bunu mu yapsak falan filan. Ya dedim ki gel McDonald's'taki bütün hamburgerleri yiyebilecek misin? Çünkü cheeseburgerin belli bir boyut ve standardı var. Hani diyor ya abi hep double, hep double, hep double. Bakalım burada hepsi gidecek mi? yirmi çeşit, belki daha fazla değildi değil mi ya? yirmi çeşitti.
Yeni
Evet arkadaşlar yani fiş uzuyor ve gidiyor yani. Neler yok ki. En pahalı hamburger ne kadar peki?
otuz üç lira bence.
Çok yaklaştın. otuz dört.
otuz beş mi? Hmm.
Ee, az önce gömdüğün.
Hmm.
En pahalı şeyi sen gömmüşsün şu an.
<laughs>
Ceren şey olmuyor mu ya mesela?
Ne?
Tamam ya artık yemeyeceğim. Yemeyeceğim ya.
Oluyor bazen. Bazen ama.
Sonra ama
Sonra yeni bir gün, yeni başlangıçlar, yeni rekorlar.
değil mi?
<laughs> Yani, hmm, böyle paketi çok güzel olan bir şey seçtim arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, harbiden şekilli bir paket ha.
Evet, çok güzel. Ya biz yirmi tane falan sipariş verince kadın önce anlamadı. Müdüre yönlendirdi. Ben bunlarla baş edemem dedi. <laughs> Herhalde yani.
Çünkü çok sık yaşadıkları bir şey değil. Hani belki şu olmuştur. on tane hamburger, on tane cheeseburger de gelip menünün hepsini istiyorum diyen hamburgerlerin onu diyen olmamıştır. Üstüne sonra birer dondurma yer miyiz?
Ben yerim.
Sen yersin zaten. Sen yersin. Vallahi Ceren maşallah, Allah nazarlardan saklasın abicim. Bu güzelliği e, bu yemene borçlusun belli. Bence yemeği bırakırsan senin sistemin orada çöker. Tersinde mi olabilir? Hani Dedin ki ya yemeyeyim artık.
Olabilir.
Normal insanın daha normal insanını yiyeyim falan filan dedin. Bir şey diyeyim mi, orada sistem çöker.
Ya zaten psikolojimi de buna önce alıştırmam gerekiyor. Düşünsene yani artık normal yiyeceksin.
Bir şey diyormuş. Ya normalse de en azından Fırat abi gibiyim, ona razıyım değil mi?
<laughs>
Olayı ben çok yiyemiyorum ya. Şimdi yok, hamburgerlere bakıyorum. Seçeceğim dedik ki aa küçük pettir eline gelen. Koyuyorum geri. Yani bak şu geldi, bak direkt geri koyuyorum.
Tamam hadi koyma Fırat abi ya. Aslında kıyak yapayım, koyma valla. Dört benim, dört.
Dört bitti değil mi senin şu an?
Hı hı.
Ben üçe geçtim, cheeseburger geldi.
Ya cheeseburger iyidir ya. Cheeseburger var ya, bence sen bir atıştırmalık.
Şey değil mi bu? Ha yine başladık, hadi bir tane bir gömeyim. Zaten salondan mutfağa gidene kadar acıkırım.
Fikrim değişiyor aynen. Tekrar mutfağa gitmek istiyorum.
Bir şey diyeceğim. Ha şunu çok merak ediyordum Ceren ya. Bak kaç yıldır tanışıyoruz, onu soracağım, hep unutuyorum. Acıkma duygusu var mı? Yoksa hep mi açsın? Bak çok güzel soru sordum. Yemin ederim çok güzel soru sordum.
Hmm. Acıkma duygusu yok şu anda. Yok gerçekten. Çünkü hani YouTube kanalını açtıktan sonra mesleki bir deformasyon oldu. Psikolojik olarak videoya girmeden önce aç hissediyorum. Psikolojik olarak ama. Ama o gün hiç video çekmeyeceksem gayet normalim.
Acıkıyor.
Acıkmıyorum. Acıkmıyorum çok. Çok acıkmıyorum.
Hmm.
Ama tabii sabah acıkıyorum. Öğlen acıkıyorum. Akşam acıkıyorum ama sürekli aç.
Ya orada da abartıyor musun? Yani yoksa nasıl diyeyim ya, mesela e, iki tane sahanda yumurta, üç tane yumurta, bir peynir, ekmek yetiyor mu?
Şimdi burada inanmayacaksın, tamam mı? Bak yemin ederim bak güne nasıl başlıyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Bir haşlanmış yumurta, bir dilim peynir, üç tane zeytinle başlıyorum güne. Gerçekten bak gerçekten bu doğru. Bu kayıtlara geçsin lütfen.
Sen onu yedin ama biz bunu yemedik bence.
<laughs>
Sabah bu. Sen ondan acıkıyorsun. Sabah bir menemen yapsan şöyle bir kaşarlı, bir ekmekle yesen acıkmayacaksın abicim.
İşte <laughs> onu da yani onu da yapmak istediğim çok oluyor. Mesela bir bütün ekmek yediğimi biliyorum normal sofrada. O kadar güzel olmuş ki ne yapmıştı annem hatırlamıyorum. Bandırmak istiyorum sürekli. Yani böyle çatalla yemek istemiyorum onu.
Sen kaç yaşında anlamıştın bunu?
yirmi bir yaşında ben yarışmaya girmiştim. O zaman anladım çok yiyebildiğimi. yirmi dört yaşındayım şu an, üç yıl oldu yani.
Hmm. Atıyorum çocukluğundan belli olan bir şey değil bu.
Ama çocukluğumda hiç yemek seçmiyormuşum Fırat abi. Yani turşu falan yiyormuşum. Normal iki yaşında büyük insanlar ne yiyorsa öyle yiyormuşum. Ve annem bana bir gün bile tabağındakini bitir dememiş. Zaten çünkü hep bitiriyormuşum.
Ha. Aslında selektörü çakmış anaya babaya. Bu arada ben üçü daha yeni bitirdim. Sen beşinciyi bitirmek üzeresin ve bu da çok büyük. Yediği de çok büyük. Yalnız sana bir şey söyleyeceğim. Ben de kendime göre fena gitmiyorum. Elime attım, ne geldi? Made for you. Bu senin için diyor.
Bu senin için yapıldı.
Bu senin için yapıldı. İngilizcen var herhalde.
Hı hı, var.
Ha, zaten Antalya'da doğduğun an değil mi? Otomatikmen İngilizce de gelişiyor turiste.
<laughs> Ha, turistler, bir de ben otelde de çalışmıştım. O bana çok büyük katkı sağlamıştı.
Değil mi? Ya ben iki üç yıl önce İsviçre'ye gittiğimde böyle ilk defa Almanca, onların Almancası da garip bir Almanca. Almanya Almancası gibi de değil. İngilizce bak, pasaporta geldik. İsviçre'ye giriş yapacağız. Pasaport kontrolü, polisler falan var. Bir tane kötü polis var. Gerçekten kötü bir polis. Peroara ağlıyor falan, sıradan bizi öne şey yaptılar. Getirdiler. Evrakların bazılarının çıktılarını almayı unutmuşum. Otelim falan filan. Onu arıyorum falan filan böyle. Anladım. Öbürü kırkıl bir şeyler diyor, anlamıyorum falan.
Öbürü dedi ki e, diğer polis dedi öyle dön dedi, diğer taraftan gelin falan. Okey. Adam bir şeyler diyor falan. O ara bir bülbül kesildim. İngilizce tüm ne varsa korkudan var ya kanter içinde hepsi çıktı. İşte bir gün geçti, iki gün geçti, böyle Almanca konuşuyor herkes. Video içinde bir şekilde İngilizce konuşmaya çalışıyorum herkese. Bende de şey yani e, İngilizce. İkinci sınıf terk. Yalan. Kolejde falan okuduk da unuttuk gitti işte. Böyle zorda kalınca çıkıyor. Kötü. Abi baktım dördüncü gün fark etmeden arkadaşlar Almanca ifade edip terimler kullanıyorum. Zorda kaldığımda. İnsanları çünkü bir yeri soracağım edeceğim. Google Translate falan var işte. Oradan çeviriyorum, bakıyorum tonlamasını. Lan dedim şöyle üç beş ay kalsa İngilizceyi bırak Almancayı çözersin. İnsanoğlu bence zorda kaldığı zaman, mecbur hissettiği zaman yapamayacağı bir şey yok o konuda.
Kesinlikle yok.
Ben yine barbekü sosunu hani severim ama çok sevmeme rağmen yine bir barbekü soslu geldi. Sen beşinciyi de gömdün. Ben dördüncüde artık ölüyorum şu an.
Ya Fırat abi inanır mısın? Belki bana da barbekülü bir şey gelmiştir ama bilmiyorum ben hissetmedim yani. Hani full konsantre yeme odaklıyım. Tatlar önemli değil benim için şu an.
Vallahi mı? Hiç tat almıyor musun?
Tat alıyorum canım.
Almıyorsan yani o yeme odaklanma değil, korona o çünkü.
<laughs>
Hani o başka bir şey hani.
Hayır, tat alıyorum ama önemli değil yani.
Ürkütme.
Barbekülüymüş, barbeküsüzmüş, boş ver, önemli.
Şu an gayet iyi gidiyor. Bir şey diyeceğim ama benim bu kadar e, şu an mesela izleyici kardeşlerim de şaşırıyordur. Dört tane yedim. Metabolizmamı biraz hızlandırdım bu spor spor değişim muhabbetinde. Çok yiyorum ama çok da efor harcıyorum. Muhtemelen bu dördüncüyü ondan yiyebildim. Ben yemin ederim üçte giderim diyordum.
Bence hamburgerlerin küçüktü o yüzden. Bence yani. Ama tabii siz bilirsiniz arkadaşlar.
Bizim de haklı ha. Bu da olabilir. Ben bu taraftan bakmadım hiç. Ama iyi, iyi laf sokuyorsun ha. Hoşuma gidiyor Ceren.
<laughs> Ama estağfurullah Fırat abi.
Vallahi iyi çöküyorsun ha. E ne estağfurullah, daha deminden beri sağlı sollu lap lup lap lup gömdün. Şu olduğu için öyle. Daha demin bir Kurtlar Vadisi raconuyla bir şey dedin. Ne dedin? Bizden bir şey olana bizden bir şeyle bizden.
Yok canım, kazanmak isteyenlerin uğrak noktasıyız dedi.
Ha, kazanmak isteyenlerin uğrak noktası. Vay arkadaş ya. Yemeğin Ronaldo'su diyebilir miyiz sana ya? Messi'si, Ronaldo'su.
Ronaldo'sunu tercih ederim ama diyebilirsiniz evet. <laughs>
Ben de Sabri. Ben de Sabri Sarıoğlu.
Arkadaşlar double milkshake buldum.
Big Mac gelmiş.
Hem de double.
Hayır. Oo, bak bu bana gelseydi Double Big Mac dört etti, ben zaten bitmiştim. Ama bak yemin ederim arkadaşlar sizlerin önünde zaten getirdik koyduk. Hangisinde ne var bilmiyoruz. Ceren sadece hep önündekilere gitti. Ben hani ayıp olmasın arkadakilere gittim. Ha, dur bakın ben de bir...
Ben şu an yedi yiyorum değil mi? Evet.
Sen önündeki poşetin hepsini yedin.
Hmm. Ben bir gün boyunca McDonald's'tan yemiştim. Sadece McDonald's yemiştim. Hatta izlemeyenler karttan bulabilir. Sonra pandemiden sonra Twitter'da bir iki tane böyle popüler fenomen paylaştı. Her yer açıldıktan sonra ben de geçen yıl.
Gördüm.
Ondan sonra bayağı böyle bir gülmüştüm. Ardından o video daha da çok izlenmeye başlandı biliyor musun? O böyle bir etkileşim falan oldu. Millet pandemiden sonra ben diye gerçekten o dönem özlemiştik ama fast food falan filan. Hani zaten sipariş veriyorduk da gidip oturup yemeği özlemiştik. Şu an tüm özlemimizi giderdik. Yani ben bir yıl McDonald's yemem mesela şu an.
Yani ben yiyebilirim. Ya bugünlük özlemimizi giderdik arkadaşlar. Yarına bakalım.
Fırat kardeşiniz beşte şu an. Ama öyle bir uzatmalardayım ki arkadaşlar size anlatamam yani. Egoist Pati arıyor. Alo.
Ne yapıyorsun?
Videodayım şu an. Sen de videodasın.
Ben de videodayım.
Kankacığım. Evet şu an videodasın. Yanımda Ceren Yılmaz var. Ceren'i biliyor musun yeme rekortmeni?
Evet.
Oğlum çok yedi ya. McDonald's McDonald's'taki bütün hamburgerleri yiyoruz.
Yemiştim.
Ego. Mehmet Burak böyle bir şey olamaz.
Afiyet olsun.
Yani
Abi, abi o kız neresinde yiyor? Ben o konu hakkında biraz konuşmak istiyorum ya.
<laughs> şu an gülüyor. Ağzı dolu gülüyor.
Kuyu kadar yiyebiliyor yemek bak gerçekten.
Vallahi yiyor. Maşallah yani. Bak bir de tüm hamburgerleri aldık. Benim şansım hep böyle tek katlı küçük geliyor. Şu an neyi gömdü biliyor musun? Double Big Mac'i bildin mi? Dört tane hamburger eti olan. Onu gömdü moruk. Ve yedinci hamburger mi sekizinci mi ne?
Afiyet bal şeker olsun o zaman.
Teşekkür ederiz.
Peki bir gün iddiaya giriyorum. Bizim evdeki herkes versus o.
Ürünün ne olduğuna da bağlı o ama.
Onun yiyemediği ne varsa.
<laughs>
Hiçbir şey yok yiyemedim.
O zaman çekiliyorum. <laughs>
<laughs>
Haberleşiriz bro. Ben ararım seni. Öpüyorum.
Tamam abicim öpüyorum.
Hadi, hadi bay bay.
Selamlar herkese.
Görüşürüz.
Bu arada abi Instagram egoist pati, onu da unutmayalım.
Allah kahretmesin ya. <laughs> Tamam hadi bay bay. Fake zannedenler oluyor biliyor musun?
Evet, evet oluyor. Çok oluyor. Ben bu algıyı kırmak için canlı yayınlarda yemeye başladım.
Allah belamı versin fake yok.
Çünkü bu algıyı kırmam gerekiyordu Fırat abi.
TikTok'ta canlı yayın yapıyor musun?
Hayır, TikTok'ta yapmıyorum. Başka bir platformda yapıyorum.
Hmm.
Sözleşmeli olarak.
Ha, okey.
Hı hı.
Ben bittim.
Hmm.
Beşinciyi bitiremedim arkadaşlar ve of Allah'ım çok şükürler olsun sanırım. Öf, yarın bak yarın yemek saatimi sana söyleyeyim mi?
Evet.
Konuşuruz telefonla. Öğlen iki üç anca yemek yerim.
Ya ben şimdi uçağa bineceğim birazdan arkadaşlar. Yolun üstünde de ben çok acıkıyorum. Ben yiyebilirim Antalya'ya dönünce Fırat abi. Haberiniz olsun
Ciddi misin?
yani. Yoğurt falan yerim.
Ay ben pes ve Ceren sekiz mi oldu bu?
Ya şu yüzden.
Bu arada bu da sekiz de değil, ikili yine et var. Ya ben kıyamayacağım sana, başka bir şey ye ya. İstiyorsan yemeyeceksen. Vallahi ben kıyamayacağım.
Başka bir şey var mı ki?
Ben
Seçeneklerimiz çok Allah'a şükür.
bırak kurban olayım abicim ya, ben üzüldüm yani.
<coughs>
Al abicim al şuradan bir hamburger göm. Vallahi arkadaşlar yiyor yani.
Ben de şimdi kovu. Bu sekiz mi oldu şimdi? Bu arada hepsini yemedim. Yemedik. Ben de yemedim. Sen de yemedin. Tamam, benden fazla yendim.
Abi şimdi bak.
Bak ben okeyim. Benden fazla yedin.
Hı?
Ben onunla okeyim. Zaten ee, tahmin edebiliyordum bunda yenileceğimi. Ama yine de şansımı denemek istedim. Ama sen de hepsini yemiyorsun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak burada Kemal de olsa mesela hepsini bitirebilir miydik? Evet, kalanları da mesela o da çok yiyor çünkü.
Hep üçümüz bitirdik.
Evet, yiyip bitirirdik.
Bak ben çünkü beş tane yedim. yirmi tane var. Sen sekiz tane yedin. Tamam, yedi tane yiyemez.
Kalan yedi tane mi kaldı geri?
Hı.
Mesela yiyemem. Çünkü neden yiyemem arkadaşlar? Ya kimse yiyemez. Bana yiyen biri gelsin iPhone on iki Pro Max iki yüz elli altı megabayt gigabayt.
<laughs>
<laughs> yirmi, yirmi tane kim nasıl yer?
Sen bu arada normal bir hamburger yap, bundan olsaydı bence bundan yirmi tanesini de yerdin.
Bundan yirmi tane yerim.
Evet, çünkü daha demin gördüğün double'ı, Double Big Mac'i, ben bu arada takılıyorum, espri yapıyorum. O Double Big Mac'i mümkün değil hiçbir insan evladı yiyemez arkadaşlar. Yani bu kadar hamburgerin arasında zaten onu çok aç olsam ben anca yerim. Anladın mı? Hani yiyemeyeceğini az çok tahmin ediyordum. Çünkü şu da normal özünde yine de bir insansın ya Ceren. Onun için ben yine tebrik ediyorum. Sen kesildin mi şimdi? Okey misin? Yiyecek mi daha? Yiyeceksen ye.
Yok, yerim bir tane daha.
Atar mı? Ne vereyim ablama? Ne vereyim ablama?
Ya madem aldık yiyeyim diyorum Fırat abi.
Canı istiyor da yani ha Ceren? Değil mi?
Ya işte gördüğümden geri kalmak istemiyorum Fırat abi, anladın mı?
Ay arkadaş ya.
Mesela şu an videodan sonra ağlayabilirim arkadaşlar, hepsini yiyemedim diye. Acaba kalanların tadı nasıldı?
Ama yiyemedin ya harbiden. Yiyemedin ya. <laughs> Ben de kıllık iticilik yapıyorum bilerek Ceren'ciğim. Yani gerçek bir iki gaz versen var ya tüm paketi yiyebilir ha belki. Ama şey enteresan ya Ceren. Metabolizmanın yani hızlı mı şey, sen zaten bunu konuşmuştuk.
Hı hı.
Hani gerekli tahlilleri falan da yaptırdım abi. Hani ekstra bir durum yok dedi.
Hep yaptırıyorum. altı ayda bir hep yaptırıyorum.
Yaptırıyor musun?
Daha geçen tomografi falan çektirdim.
Hmm, iyi yapıyorsun abicim çünkü yani bugün tık diye Allah korusun yani.
Ya şu an bir şeyim gözükmüyor ama kolesterol normal seviyenin altı, altı birim üstündeymiş.
Kolesterol falan? O da normal. He?
Evet aynen. Zaten normal seviyede bilmiyorum var mıdır? Vardır muhtemelen.
Ya benim kolesterolüm de yüksek de. Ya mesela şunları yedim. Şu an kolesterole bir baktırsam yanıyor, yanıyordur şu an.
<laughs>
Yanıyordur yani. Kolesterol yanıyordur. Diğer aile fertleri ne durumda?
Diğer aile fertleri inşallah bu videoyu izlemezler ama hep diyetteler yani. Ben doğduğumdan beri diyetteler yani. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben doymaya başlayınca şöyle bir huyum var Fırat abi, çok yavaş yavaş yiyorum. Ve ben kendi videolarımı hızlandırdığım için yani bir sıfır olmuyor ama şu anda yani ben bu daha yerim bir tane daha ardından ama çok böyle sürüne sürüne yiyeceğim. Yani o yüzden istersen bırakabilirim artık.
Durduran yok ki.
<laughs>
Bu dokuzuncu mu?
Evet.
O- onuncuyu da yiyeceğim.
Yani yok, yani yemem artık çünkü hem hani video arkadaşlarımız açısından falan.
Ya sen ye, biz hızlandırırız, o problem değil de. Yani okey misin? on, on tane mi yani şu an?
Yani dokuz, dokuzda okeyim ben şu an.
dokuzda okeysin.
Evet yani bırak yani bırakmak isterim ya, yolculuğa da çıkacağım ya arkadaşlar.
O zaman bir videonun sonuna geldik. Sevgili Ceren'e videoma konuk olduğu için çok teşekkür ediyorum. Benim için çok keyifli.
Ben çok teşekkür ediyorum beni konuk ettiğin için Fırat abi.
Valla ne demek. Ceren'in kanalı da zaten aşağıda yukarıda her yerde bulabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Çok güzel ve iştahlı yiyor. Ben havuz makarna mukbang'ine bayıldım. Bambaşka bir konsept. Yani havuzun, havuzun içinde dışarıda da şey falan böyle makarna yemişti.
Evet, teşekkür ederim.
O da keyifli bir videosu ve bunun gibi birçok eğlenceli videosu var. Sizler de bu tür videoları istiyorsanız beğenin ya. Ya şimdi düşünün, çok beğenirlerse çekmek zorundayız onlar istiyor diye. İçinizden geleni yapın siz. Ben bir şey demiyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Beğenin arkadaşlar. Fırat abi sayesinde midye burger yedim. Çok mutluyum bugün. <laughs>
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.